Herkese merhabalar. Öğretmenlerimizin, kullanıcılarımızın zaman zaman Google Meet'te de Zoom'daki gibi sunum yaparken bir yandan da öğrencilerin web kamera görüntülerini görme talepleri oluyor. Bunları Google Meet'te de çok basit yöntemlerle yapabilirsiniz. Örneğin şundan bahsediyorum. Zoom'da bir toplantı başlattığınızda nasıl ki ekranı paylaştığınızda bir yandan da öğrencilerin veya toplantınıza katılımcıların videolarını görüyorsanız bunları Meet'te de benzer yöntemler kullanabilirsiniz. Örneğin normalde Meet'te Chrome web arayüzü üzerinden ilerlenildiği için birinci önerim normal Google Meet yarattınız diyelim. Toplantınıza katıldınız diyelim. Aynı Google Meet'e, aynı Google Meet oturumuna, session'ına ayrı bir sekmeden de girebilirsiniz. Yani aynı session'ına farklı bir sekmeden de girebilirsiniz. Ve böylece bir yandan sunumunuzu yaparken diğer yandan da öğrencilerinizi izleyebilirsiniz. Örneğin Google Meet'imize birkaç kullanıcıyla giriş yapalım.
Burada 49 öğrencinize kadar, yani katılımcınıza kadar sağ tarafta web kameralarını izleyebiliyorsunuz biliyorsunuz. Yani burada ekranımızda sol monitörümüzde sunumumuzu yaparken sağ monitörümüzde de katılımcıları izleyebilirsiniz. İkinci bir monitörünüz yoksa akıllı bir telefonunuzdan da bu oturuma aynı anda girerek akıllı telefonunuzdan öğrencileri izleyebilirsiniz. Monitörünüzden de, birinci monitörünüzden de sunumunuzu yapabilirsiniz. Jamboard veya başka araçlar kullanarak sunumunuzu yapabilirsiniz. Örneğin akıllı telefondan da örnek vermek gerekirse ben şu anda bir görüntü elde etmeye çalışıyorum. Evet. Bir yandan sunumunuzu gerçekleştirirken diğer yandan da akıllı telefonunuzdan öğrencilerinizi izleyebiliyorsunuz burada.
Bu ikinci önerdiğimiz yöntemdi. Üçüncü önerdiğim yöntem, Google Meet'te de ayrı tablarda öğrencilerinizi izleyebilirsiniz. Örneğin mevcut Google Meet'inizde farklı bir sekmede açabilirsiniz. Bunu yapmanın en kolay yolu, mesela birinci tab'tasınız, burada sunumunuzu yapacaksınız, ders ve materyalinizi kullanacaksınız. Windows tuşuna basarak klavyeden yön tuşlarından sol tuşuna bastım ve sunum yapacağım ekranı sola çekmiş oldum. Sonrasında da mouse'umla sağ buradaki Google Meet'e tıklayarak mouse'umla bu iki ekranı, örneğin %25, %30'unu Google Meet'e, %70'ini de sunum yapacağım ekrana çekmiş oldum. Böylece öğrencileri sağ tarafta izliyorken sol tarafta da sunumu yapabiliyorum. Ekranı ikiye bölmüş oldum yani. Şu yöntemi de kullanabilirim. Yani öğrencilerimi veya işte katılımcılarımızı sağda görmek yerine chat ekranından da yazışabilirim. Örneğin sol tarafta sunumumu yapıyorum. Sağ tarafta öğrencilerden birisi bir şeyler sordu diyelim. Biz burada gördük ve bu bildirimi aldıktan sonra şöyle tıklayarak ilgili <clears throat> öğrencilerimizle konuşarak, yazışarak iletişim kurabilirim. Sol taraftaki menüye bastığımda da tekrar sunumuma dönüp devam edebilirim. Tablar arası geçiş. Alt tab kullanarak iki tab arasında hızlı geçişler yapabilirim. Öğrencilerimizi burada izleyebiliriz.
İki ayrı ekran açarak buradan öğrencilerimizi izleyebiliriz. Bu iki Google Chrome arasında, tab arasında geçiş yapmanın bir kolay yolu da biraz önce dediğim pencereleri elle düzeltmenin yanı sıra bunları daha da biraz daha pratikleştirerek Google eklentileri, Google Chrome eklentileri kullanabilirsiniz. Örneğin birisi Dualles diye bir eklenti. Bu eklentiyi kurabilirsiniz veya buna muadil bir eklenti daha var. Split Screen tarzında başka bir eklenti daha var. Bunu da kullanabilirsiniz. Örneğin Dualles eklentisini kurdunuz. Şuraya geldi. Ben birinci ekranımdayım. Örneğin sağda da Google Meet ekranım var. Öğrencileri izliyorum. Dualles eklentisine bastım. Burada öneri ekranlar var. 3'e 7 mi olsun, 4'e 6 mı, yarı yarıya mı, 6'ya 4, 7'ye 3. Örneğin 7'ye 3 seçtim. Ve kendisi otomatik sunum yapacağımız, dersimizi işleyeceğimiz ekranla öğrencilerimizi, katılımcıları izleyeceğimiz ekranı %70, %30 oranında böldü. Hani bu tarz bir eklenti de işinizi görebilir. Diğer eklenti de ortalama aynı. Split Screen eklentisi de Dualles'la aynı işi görüyor. Ama Dualless daha başarılı diyebiliriz. Beşinci önerim de çok gerekmemesiyle birlikte, yani kullanmanıza çok gerek yok ama sanal monitörler kullanabilirsiniz. Çok sayıda çeşitli alternatifler var. Ücretli ücretsiz yazılımlar var. Open source yazılımlar da var.
Grid Move, Desktop Divider, DV, bunlar kullanılabilir. Virtual Display Manager gibi uygulamalarda biraz önce yaptığımız Dualles'ın yaptığı işi yapan monitör, sanal monitör uygulamaları diyebiliriz. Şu şöyle olması lazım örneğin. %30'u öğrencileri, %70'de sunum yaptığınız ekran. Yani burada PowerPoint sunum da yapabilirsiniz. Tabii Jamboard varken o çok gerekmiyor. Sunumunuzu burada işlerken sağ taraftan da öğrencileri izleyebilirsiniz. Şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Yine bir başka videoda görüşmek üzere.